Selamünaleyküm takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates tavası yapacağım. 400 gram kıyma, 4 tane domates, 3 tane patates, 4 tane yeşil biber, bir tane kırmızı kapya biber, bir baş sarımsak, 2 tane soğanım var. Şimdi bunları doğrayalım. Şimdi arkadaşlar ben hepsini doğradım, hazırladım. Şimdi bir bardak sıvı yağımız var. Zeytinyağımız. Burada bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı da tuz. Bir su bardağı su, bir yemek kaşığı biber salçası. Şimdi bunu böyle karıştıralım. Şimdi arkadaşlarım yemeğimiz hazır. Şimdi fırına koyacağım. 180 derece fırında 45 dakika pişirelim. Üstüne de böyle yağlı kağıt biraz. Pişince görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlarımız yemeğimiz pişti. Görüntüsü böyle. Kanalımda kalın. Bana abone olmayı unutmayın. Takipçilerim, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.